Fiko, iyi misin?
Ya Pınar, sadece iki aylık ömrü kalmış duraklamaları yaşayan bir adamın sağlıklı yaşam için sabah koşusuna çıkması sana da çok saçma gelmiyor mu?
Hayır Fiko, sen ölmeyeceksin ki.
Yok Pınar, ben öleceğim.
Hayır Fiko, ölmeyeceksin.
Yok vallahi öleceğim.
Hayır Fiko, sen yaşayacaksın. Hayata iki elle sımsıkı tutunacaksın.
Ya bana kalsa tutunurum tabii de. Yani doktorların dediğine göre ben...
Ya boş ver şimdi doktorları. Ben sana öyle güzel bakacağım, seni öyle mutlu edeceğim ki seninle beraber yeneceğiz bu hain hastalığı.
Vallaha mı?
Hı hı. Hadi kalk şimdi, koşuya devam.
Ama neden Pınar, bir gerekçe göster ya lütfen.
Peki. Egzersizle vücudunun direncini artırmamız lazım da ondan Fiko'cum.
Ya Pınar, böyle taze bostan görmüş deli danalar gibi böyle koşmak yerine şu benim ölmeden önce muhakkak yapmam gerekenler yoksa gözlerim açık gider listesinden bir şeyler yapsak olmaz mı? Mesela e, büyük adaya gidip romantik bir fayton turu yapabiliriz.
Hı, tamam gideriz. Ama önce sporumuzu bitirelim. Sonra vapura biner gideriz adaya, tamam mı? Hadi.
İlla koşup kendimizi telef edeceğiz yani, öyle diyorsun.
Evet, aynen öyle diyorum.
O zaman geri dönüp böyle eve doğru koşalım, yoruldum ben.
Tamam.
Hı?
Aa,
Allah! Godfather İsmail'in adamları.
Godfather İsmail derken?
Hiç konuşma Pınar, koş koş. Hatta bizim Boğaz içinde de dediğimiz gibi Run Forrest run!
O... Fiko bekle!
Koş Pınar koş!
Fiko! Fiko!
Pınar seni unuttum. Koş Pınar koş!
Fiko ne oluyor? Fiko kim bu adamlar?
Koş!
Fiko, Fiko ne oluyor?
Koş Pınar'ım koş, konuşma.
Fiko!
Gel. Buradan.
Gel buraya.
Fiko!
Bir dakika hocam. Lütfen kibar davranın.
Ne oluyor?
Bu ne böyle Hollywood filmleri gibi kaçırıyorsunuz ya.
Yürü. Yürü hadi yürü.
Allah Allah.
Fiko, Fiko ne oluyor?
Ne oluyor ya?
Bin arabaya.
Yani niye?
Bin.